Kamboçya'da Pol Pot liderliğindeki Kızıl Kmer rejimine son verilmesinin otuz dokuzuncu yıl dönümü kapsamında başkent Phnom Penh'de tören düzenlendi. Başbakan Hun Sen ve eşinin de hazır bulunduğu etkinliğe yaklaşık kırk bin kişi katıldı. Sen ve iktidardaki Kamboçya Halk Partisi'nin onursal genel başkanı Heng Samrin, barışın simgesi olarak gökyüzüne güvercin bıraktı. Tören müzik ve dans gösterilerinin ardından sona erdi. Ülkede bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Pol Pot liderliğinde Komünist Partisi'nin silahlı kolu olarak kurulan Kızıl Kmerler iktidarı ele geçirdi.
នាខ ែ មេសា នៅចុង ខែមេសាមួយពា ន់ប្រាំបួនរយចិតសិបប្រាំ។
Ülkede yaşayan herkesi pirinç tarlalarında zorla çalıştıran rejim, yaklaşık iki milyon insanın ölümünden sorumlu tutuluyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda iktidardan uzaklaştırılan Kızıl Kmerler, ülkede gerilla savaşını sürdürdü ve Pol Pot'un bin dokuz yüz doksan sekizde ölümüyle dağıldı.